Yalnız bu konuda.
Büyükşehir adayı.
İşte gemideki ilk bizi kahvaltıda karşıladıktan sonra hazırlamış olduğumuz bir program var. Bu programı sizlerle paylaşacağız. Tanışma ve kaynaşma programı. Mustafa'nın gemisinde tanışma ve kaynaşma. Arkadaşlar seçimler çok yaklaştı.
Bu ne çok tanışıyoruz ya. Hep aynı adamlar tanışıyoruz ya.
Evet, gemi saat 7 civarlarında, 6 civarlarında bizi taş ucuna bırakacak.
Ağanın uçağı kaçarsa o gemi batar.
Ve
Onu da söyleyeyim.
Alo.
Ahmet'i çekmesen de olur ya.